Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Barış Arduç, karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Barış Arduç, bebek kime benziyor sorusu üzerine Gupse Özay'a aşkını ilan ederek çok değişiyor. Bir görüp aynı babası diyoruz, aynı gün başka bir geliyor, aynı annesi diyoruz. Karıma aşığım, karıma benzemesi benim için müthiş bir şey. Sağlığı yerinde olsun, bahtları güzel olsun, başka bir şey istemem demişti.